Şimdi çocuklar bana Ordu Mahkemesi'nde Kaan Esen diye bir hakim benimle ilgili bir karar vermiş. Adam bana şerefsiz demiş. Anama küfretmiş. Bilmem ne çocuğu demiş. Şerefsizliğin en alasını yapmış. Hakim suç sabit bulunmadığından beraatine karar vermiş sanığın. Ben de bana hakaret eden birine kudurdun mu it dedim diye savcı meclise fezleke göndermiş. Bak adam Twitter'da bana hakaret ediyor. Ben de kudurdun mu it yazmışım. Savcı ceza vermezsen Allah belanı versin. Hakim ceza vermezseniz Allah belanızı versin. Benim anama küfrediyor. Namusuma şerefime küfrediyor. Ordu hakimi Kaan Esen. Neye göre beraat verdin? Hangi vicdana göre beraat verdin? Benim anama hakaret eden bu namussuza nasıl beraat verdin? Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. Adaletiniz bu mu sizin? Yazıklar olsun adaletinize. İdam vermezseniz namertsiniz. Zindanlara atmazsanız namertsiniz. Ordu hakimi Kaan Esen, sana bunun hesabını sormazsam Allah canımı alsın benim. Bana bu hakareti eden, anama eşime küfreden şerefsize nasıl beraat verdin? Utanmaz adam. Yeter artık. Yeter. Recep Tayyip Erdoğan. Duy sesimi duy. Anama küfredene beraat veriyor hakimin. Ordu hakimi Kaan Esen. Sana yazıklar olsun. Adaletin bu mu senin? Bizim anamızı düzde mi buldunuz lan? Bizim namusumuz düzde mi? Bizim şerefimiz, onurumuz düzde mi? AKP'nin hakimi savcısı değil. Allah'ın adamı olun. Adaletli olun. Hukukun adamı olun. Hesap sorulmayacağını zannediyorsun değil mi? Bir gün olur hesap vallahi de verirsin, billahi de verirsin. Seni en azından Allah'a havale ediyorum. Allah senden bunu misli misli çıkarsın hakim. Zoruma gitti ya, böyle bir şey var mı ya?
Gitmez mi? Tabii ki gider Cemal Bey.
Anama, ölmüş anama küfrediyor ya. Bu hakim de beraat veriyor, adı Kaan Esen. Böyle bir şey yok ya. Siyaset yapıyoruz diye, Recep Tayyip Erdoğan'a zulme karşı çıkıyoruz diye, millet adına konuşuyoruz diye anamıza avradımıza küfredene beraat veriyorsunuz öyle mi? Yazıklar olsun adaletinize be. Bin kere yazıklar olsun adaletinize. Bildiğinizi geri koyarsanız namertsiniz. Hapse atmazsanız namertsiniz. En ağır cezayı vermezseniz namertsiniz. Bir adım geri duran namert olsun. Sizinle hesaplaşmayan namert olsun. Gün gelecek bunun hesabını hepiniz vereceksiniz ya. Ayıp ya. Ölmüş anamdan ne istiyorsun lan şerefsiz? Ahlaksız. Delikanlıysan gel lan karşıma çık. Recep Tayyip Erdoğan durdur bunları. Bu şerefsizleri durdur.